Şu planlarından bahset. Ne yaptın, ne ettin onları anlat. En ince ayrıntısına kadar.
Abi, Nuran'ı bir kulübeye bağlamıştım. Bahtiyar söylediklerimi tek tek yapıp kardeşini kurtaracaktı ki... sonra işler farklı gelişti.
Devam et.
Aylin, şu anda içeride kardeşimin hayatı tehlikede.
Sen babamın katili adi bir yalancısın. Gerçek yüzün ortaya çıktı. Her şeyden haberim var. Babam senin Rıfat'ın yerine geçtiğini öğrendiği için onu öldürdün.
Babanı ben öldürmedim. Ama beni vuracaksan vur Aylin. Kardeşimin ölümünü görmektense ölürüm daha iyi.
Dur, yalanlarınla kurtulamazsın. Dur dedim.
Ne yaptın lan kardeşime?
Merak etme, onu yanıma aldım.
Yanına mı aldın? Ne yapıyorsun lan? Bırak kardeşimi, yetiştim işte.
Yetiştin, evet yetiştin ama... Kural ihlali yaptın. Hile oyunu bozar.
Ne hilesi lan?
Tahir'e yazdığın notu görmediğimi düşünmüyorsun değil mi mezarcı? Vay çakal. Demek not yazarsın ha? Yani işler değişti.
Oğlum var ya, eğer kardeşime bir şey yaptıysan var ya.
Kimle konuşuyorsun sen?
Sakın bir açık verme. İletişim halinde olduğumuzu senden başka biri öğrenirse Nuran ölür. Hile yaptığın için önceki oyun iptal. Telafi oyunu oynayacağız. Bu seferki oyun Anıl, Memduh ve Aylin arasında, yani sırdaşlarınla oynanacak. Anıl ve Memduh şu an bir depoda bombalı bir düzeneğin üzerindeler. Önce git onları kurtar, sonra villada ol. Oyun villadan başlayacak. Aylin'i nasıl ikna edeceğin senin bileceğin iş. Mezarcı.
Ne bakıyorsun? Cevap ver.
Sen bir şey mi sordun?
Delirtme beni. Kiminle konuşuyordum biraz önce?
Hiç kimseyle. Aylin, şu an çok hayati bir mesele var. Benim kardeşimin hayatı tehlikede.
Yalan söylemeyi bırak. Sen benim babamı öldürdün. Senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Babanı ben öldürmedim Aylin. Bunu sana ispatlayabilirim ama şu an başım büyük belada. Benim en yakın arkadaşım Şinasi öldürüldü.
Şinasi öldü mü?
Evet. Eğer dediklerimi yapmazsan kardeşim de öldürülecek.
Doğru mu söylüyorsun?
Tabii ki doğru söylüyorum Aylin. Suçsuz olduğumu ispatlayacağım sana. Baban öldürüldüğünde beni bir depoda tutuyorlardı. Beni orada tutan adamları bulup konuşturacağım. Hatta suçsuz olduğumu ispatlamak için babanın katilini bulup getireceğim sana. Ama şimdi izin ver gideyim ne olur.
Sana inanmıyorum.
Aylin'cim, gözlerimin içine bak. Babanı ben öldürmedim. Yine de bana inanmıyorsan çek tetiği. Ya da izin ver gideyim, kardeşimi kurtarayım. Aylin!
Rıfat! Rıfat! Ben senin gibi vicdansız değilim. Eğer dediğin gibi kardeşin hayatı tehlikedeyse onu kurtarmana izin vereceğim. Sonra
Tamam. Sonra ne istersen razıyım. Ama şimdi gidelim ne olur.
ben niye geliyorum?
Vaktimiz yok, yolda anlatırım, yürü.
Bahtiyar'ı Anıl ve Memduh'un olduğu depoya gönderdim. Ondan sonra Handan'ı aradım. Tahir'i alıp Mahmut Şevket Paşa'daki kulübeye gönderdim. Rıfat seni orada bekliyor dedim. Ama Rıfat Mufat yok.
Demek biz o yüzden ulaşamadık Handan denen o kadına.
Bahtiyar, Anıl ve Memduh'u kurtarıp villaya varırsa yeni oyunu başlatacaktım.
Ulan kadın çocuk demiyorsun, herkese bulaşıyorsun. Hadi diğerlerini anladık. Şinasi'yi neden öldürdün lan? Sen ne insafsız, ne merhametsiz çıktın. Bir insan Şinasi'yi nasıl öldürür lan? He? Sen ne diyorsun anlamıyorum. Tamam gel yanıma söyle. Robot. Heh. Geliyorum. Heh. Tamam. Heh, söyle geldim. Dinliyorum. Ha? Oyunu öğrenelim mi diyorsun? Oğlum kazık kadar adamlarız, ne oyunu? Buna uymayalım. Sana uyduk ne oldu? Gittik Aytekin abini öldürdük. Ne geçti elimize? Hiçbir şey. Tamam, seninle tartışmayacağım. Öğrenelim. Sonra da biz oynayalım.